Şu anda Estetik International Ankara Şubesindeyiz. Ben Ali Olgun Boydak, Estetik International Ankara Bölge Müdürüyüm. Estetik International 2010 yılı Haziran ayından bu yana Ankaralılara hizmet vermektedir. Estetik International ailesinde çalışmayı düşündüğüm ilk anda insanlara küçük dokunuşlarla mutluluk hissi vereceğimiz için ben de çok mutlu olacağımı düşündüm ve bu aileye katıldım. Kurucumuz ve yönetim kurulu başkanımız Sayın Operatör Doktor Bülent Cihan Timur'un geliştirmiş olduğu teknikler ve bizim bünyemizde çalışan diğer estetik ve plastik cerrahlarımızın uyguladığı birçok yöntemi uygulamayı burada gerçekleştiriyoruz. Bunların başında örümcek ağı ile yüz gençleştirme, botoks, dolgu, medikal estetik ve diğer estetik cerrahi uygulamalarını sayabiliriz. Bizi en başta farklı kılan özellik kurumsal yapımız. Estetik International Sağlık Grubu 1999 yılında kurulup bugün 15. yılında estetik cerrahi ve medikal estetikte çok anlamlı hizmetler sunmakta ve insanımızı mutlu kılmaktadır. Misafirlerimiz merkezimize geldiklerinde adeta kendi evleri gibi mutlu ve huzurlu hissetmekteler kendilerini. Burada hizmet aldıktan sonra da buradan çok memnun ayrılmaktalar. Kliniğimize Türkiye'nin bütün illerinden olmakla birlikte civar ülkelerden, Orta Doğu'dan, Kuzey Afrika'dan, Kafkasya'dan, Balkanlardan çok sayıda konuğumuz gelmekte ve 7'den 70'e onlara hizmet sunmaktayız. Çok sayıda güzel söz almamız misafirlerimizden inanın bizi de geleceğe daha ümitle adım atmamızı sağlamakta.
Hastalarımız buraya bir kez geldikten sonra bizden vazgeçemiyorlar. Dostlarını getiriyorlar, arkadaşlarını getiriyorlar ve sonra zaten dost oluyoruz onlarla.
Estetik International Sağlık Grubu olarak Ankaralı hemşehrilerimize estetik ve güzellik alanında en güzeli, en mutlu uygulamaları yaşatmak arzusundayız. Estetik kaygı sanatsal çözüm gerektirir diyor saygıdeğer hocamız. Gerçekten de öyle. O küçük dokunuşlarla sanatsal şaheserler ortaya çıkmakta ve insanlar da tabii ki mutlu olarak yaşam kalitelerini artırmaktalar.